Evet arkadaşlar, ben Ferhat Kaldırım. Bugün size Kilis'in bir bölgesini göstereceğim. Burası Kilis'in çevre yolu, Malazgirt Caddesi diye bilinir. Burası Kilis'in Toki Kavşağı. Şimdi size şöyle üç yüz altmış derecelik bir sanal tur yapacağım. Burada gördüğünüz yeni yapılan binalardan. Şu karşısı erkek yurdu. Bilal Habeşi erkek yurdu. K Y K'nın. Şu ilerisi bizim yedi Aralık Üniversitesi. Bu yeni yapılan binalardan birisi. Burası Toki Kavşağı. Bu gördüğünüz binada Kilis'in şimdilik en yüksek binası. on yedi katlıdır. Burası da Toki Kavşağı. Şu gördüğünüz karşıdaki turuncu binalarda Toki apartmanları. Şu tam kamyonun arkasından giden yolda buradan Hatay'a doğru giden yoldur. Bu yoldan dümdüz giderseniz Hatay'a varırsınız. Ama bu yolun kırk kilometre ötesinde Suriye sınırına o kadar yakınlaşıyor ki Suriye-Türkiye arasındaki duvarı görebilirsiniz. Burası da Kilis Jandarma Alay Komutanlığı'dır. Evet, burası Kilis'in batı girişi. Şimdilik bu kadar.